Neler oluyor? Ne oluyor burada Emi?
Efendim, Cihangir'i elimizden kaçırdık.
Kim kaçırdı? Nasıl izin verirsin buna?
Nadia, İçimizdeki muhbir oymuş. Baştan beri Türkler için çalışıyormuş. Beyaz Melek Nadia'ymış.
Ne?
Telefonunu ele geçirdim. Attığımız her adımı Türklere o bildiriyormuş.
Nasıl göremedik bunu Emi? Nasıl?
Nereden bilebilirdik ki?
Öldüreceğim onu. Yaptıklarının bir bir hesabını soracağım. Nadia. Nadia! Beyaz melek ha. Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun Nadia.
Sen bana kan ve gözyaşından başka bir şey vermedin. 7 yaşımdan beri ruhum ölü zaten benim.
Dünyanın anahtarlarını verdim sana. Servet ve güce kavuşturdum. Senin gibi bir taşra kızından profesyonel bir ajan yarattım.
Yerin dibine batsın senin profesyonelliğin. Çocukluğumu çaldın benden.
Merak ediyor musun? Annenin akıbetini.
Yalanlarına karnım tok.
Yeni düzende ayağımıza dolandığı için onu öldürttüm.
Hayır, hayır. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Benim annem yaşıyor. Türkiye'de. Ve önünde sonunda bulacağım onu. Duydun mu beni? Annemi bulacağım.
Bırak kendini kandırmayı. Gözlerimin önünde Boran avladı anneni.
Hadi. Hadi Gülseren, hadi daha hızlı. Hadi Gülseren, hadi daha hızlı. Alsancak'ın gölgesine girdik mi bütün çilem bitecek. Hadi. Unutma Boran, en büyük temizlik ölümdür. Elini korkak alıştırma. Hak edene hak ettiğini ver.
Sacit, Sacit.
Sıla'yı almadan gitmem.
Gülseren. Peşini bırakmazlar Gülseren. Eğer kızın burada kalırsa öksüz kalacak. Sana söz veriyorum. Kızını bulup sana getireceğim. Gülseren, hadi koş, hadi. Şimdi. Gülseren.
Sana inanmıyorum. Yaşıyor benim annem. Benim annem yaşıyor. Duydun mu beni? Benim annem yaşıyor. Annem yaşıyor.
Adım adım şizofreniye yaklaşıyorsun.
Aşağılık. Pislik.
Senin annen de baban da benim. Keşke kabullenebilseydin kızım olmayı.
Cehennemde zebanin olacağım. Dünyada aldığım intikam soğutmaz kalbimi Mithat. Dünya limanlarında çevirdiğin dolapları ve sattığın silahları güvenlik güçlerine ben ihbar ettim. Yıllardır yediğin bütün baskınların arkasında ben varım. Gözden düştü. İtibarın sıfır. <laughs> Seni de tahtından ettim ya. Artık ölsem de gam yemem. Vur. Vur hadi. Vursana! Vur! Yalancı pislik. Vur. Vur hadi. Vur! Vursana! Durma! Sana ruhumu satar mıyım sandın be? Ha? Sana ruhumu satar mıyım sandın?
Efendim, bu hain özel kuvvetlere yerimizi bildirmiş. İşimizi bitirir bitirmez çıkmamız lazım.
Sen ne dedin Emin?
Konum bilgisini paylaşmış. Yola çıkmışlardır.
Başladığın işi bitirsene. Hadi. Hadi ne duruyorsun? Vur! Vursana.
Öyleyse toptan bir temizlik yapmanın zamanı geldi. Ali Yüzbaşı kaybedecek bugün. Ne sevgilisi ne de timi kalacak geride. Sonra da sıra kardeşine gelecek.
Yapamazsın. Hayır, hayır.
Yaparım.
Hayır.